Şeytan Allah'a Sığınırım. Müminun Suresi 106. Dediler ki Rabbimiz mutsuzluğumuz bize karşı üstün geldi. Biz sapan bir topluluk imişiz diyorlar. Ehli küfür mutsuz oluyor. Mutsuzluğu imansızlığına vesile oluyor. İmansızlığı da mutsuzluğuna. Yani kilitlenmiş bir sistem var. Onun için diyor ki Cenab-ı Allah onlar için az gülsünler, çok ağlasınlar diyor. Bazı Müslüman kardeşlerimiz ne diyor Müslümanlara? Sakın gülmeyin, bol bol ağlayın diyor. Ayet ne diyor? Az gülsünler, çok ağlasınlar diyor. Müslüman bazı kardeşlerimiz de onların çok ağlamasını istiyor. Allah küfrün vasfı olarak onu söylüyor. Müslümanı niye ağlatıyorsun ya? Niye mutsuzluğa çekiyorsun? Müslüman mutlu olsun, neşeli olsun, sevinçli olsun. Allah Müslümanların mutlu olmasını istiyor. Yüzlerinde iman sevinci, iman parıltısı vardır diyor ayette. Değil mi? Nimetin sevinç, parıltılı sevincini görürsün yüzlerinde diyor cennette. Allah sevinci beğeniyor. Mutsuzluğumuz bize karşı üstün geldi. Demek ki mutsuzluk imansızlığı çekiyor.